Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün köklü sayılar konusuyla devam ediyoruz. Köklü sayılar konusunu içine alan aslında başka bir konu da diyebiliriz ama biz köklü sayılar içerisinde işleyeceğiz. Reel sayılar, irrasyonel sayılar ya da biz buna başka bir ifadeyle şöyle de ifade edebiliriz. İrrasyonel sayıları dönüştürme. Neye dönüştürme? Rasyonel sayılara dönüştürebilme ya da tam sayılara. Tabi rasyonel sayıların altındaki kümelerin hepsini söyleyebiliriz burada. Şimdi ilk önce ben ilk kısımda normalde anlatmıştım sayı kümelerini, doğal sayılar, tam sayılar diye. Burada da hemen bir üzerinden geçeceğiz ve devam edeceğiz. Sayı kümeleri normalde doğal sayılardan başlar. Sayma sayıları da vardır. Orada birden başlar. Doğal sayılardan başlarız normalde. Şimdi doğal sayılar 0, 1, 2, 3, 4 diye giden sayılar, sayı kümeleridir. Şimdi burada biraz daha o ilk anlattığım temel kavramlar kısmından biraz daha farklı bahsedeceğim. Çünkü burada işimize yarayacak olan, yaraması gereken şey rasyonel sayılar, irrasyonel sayılarla ilgili olan kısımlardır. Şimdi ben bunu daha iyi algılayabilmeniz için şöyle ifade etmek istiyorum. Doğal sayılarda kesirli sayılar bulunmaz. Virgüllü sayılar bulunmaz. Köklü sayılar, kökten çıkamayan köklü sayılar bulunmaz. Ve sıfırdan başlar, artı sonsuza kadar gider. Tam sayılar eksi sonsuzla artı sonsuz arasındaki sayılardır. Ama bunun diğer doğal sayılardan farkı neydi? 0, 1 şöyle giderdi. Burası doğal sayılarda. Ekstrada ne vardı içerisinde? Negatif tam sayılar. Tam sayı neydi? Kesirli olmayan yine, virgüllü olmayan yine, kökten çıkamayan sayıların bulunmadığı sayıların olduğu bir kümeydi. Tam sayıları da bu şekilde ifade edebiliyorduk. Yani işte eksi 5, eksi 7, 9, 15 gibi sayılar. Burada da işte negatif sayılar bulunuyordu. Şunu da söyleyelim. Negatif yok. Negatif sayılar yok. Gelelim rasyonel sayılara. Rasyonel sayılar da eksi sonsuzla artı sonsuz arasında değer alan bir sayı kümesiydi. Ama farkı neydi bu ikisinden? Tam sayılar ve doğal sayılardan. Tam sayılardan söyleyelim hatta. Tamamıyla şuradan 0, 1, 2, 3 dersem eksi sonsuzdan eksi 3, eksi 2, eksi 1. Buradaki tam sayıların tamamını içinde barındırıyordu. Ekstradan her iki ardışık iki sayı ya da 3 sayı ya da 5 sayı fark etmez. Ardışık iki sayı arasında işte 1 ile 2 arasında ne diyorduk? Sonsuz tane sayı var. Bu sayıların ifade ediliş yöntemi neydi? Kesirli sayılar ya da virgüllü sayılar olarak. Burada yine kökten çıkamayan sayılar var mı? Kökten çıkamayan sayılar yok. Burada negatif var. Burada da negatif sayılar var. Ama burada ekstradan ne? Burada kesir yoktu. Virgüllü sayı yoktu. Burada da yoktu. Ama burada olacak. Rasyonel sayılar. Ne oldu? Doğal sayılar. Biraz genişlettik. Tam sayılar. Biraz daha genişlettik. Rasyonel sayılar diye gidiyor. Peki irrasyonel sayılara gelelim. Yine eksi sonsuzla artı sonsuz arasında aralığı bulunan arasında işte şu sayıların hepsi bulunuyor desek işte yanlış olur. İrrasyonel sayılar dediğimiz zaman zaten bu konunun temelini oluşturan aslında konunun temel ismi budur. İrrasyonel sayılar.
Farkı nedir bu 3 kümeden de? 3 kümeden tamamen farkı kesinlikle aynı elemanları bulundurmuyorlar. Hatta şu ikisi, şu doğal sayılar ve tam sayılar rasyonel sayıların içerisinde yer alıyor. Yani biz artık şu kısmın tamamını rasyonel sayı olarak bakacağız. Zaten dikkat edin, rasyonel sayılar, rasyonel olan sayılar ve irrasyonel, rasyonel olmayan sayılar. Yani biri mesela belli sayılarda bazı özellikler ya olacak ya da olmayacak. Buradaki gibi değil. Yani genişleme mantığıyla değil. Tamamen ayrı iki mantık. İşte mesela irrasyonel sayısında örnek veriyorum. İrrasyonel sayılar kümesinde şöyle değil de 3 diyelim. 3 sayısı var mıdır? İrrasyonel sayılarda yoktur. Neden? Çünkü irrasyonel değildir. 3 rasyonel sayıdır. İşte eksi 8 irrasyonel sayı mıdır? Hayır değildir. Neden? Çünkü eksi 8 rasyonel olan bir sayıdır. İrrasyonel sayılarda bulunmaz. İşte 5 bölü 3, işte 7,8, eksi 9,1465, 7 vesaire. Bunların hepsi nedir? İrrasyonel değildir. Peki irrasyonel sayılar dediğimiz şeylerin özelliği nedir? Baktığımız zaman nasıl anlarız diye bir soru sorarsak, irrasyonel sayılar, kök sayılar konusunda olduğumuz için direkt bunu söylüyorum. Kökten kurtulamayan sayılardır. İşte mesela kök 9 dersem bu 3'tür. Bu rasyoneldir. İrrasyonel değildir kök 9 sayısı. Ama kök 5 sayısı kökten kurtulabiliyor mu? Kurtulamıyor. Bu durumda ne diyeceğiz? Kök 5 sayısı irrasyonel sayıdır. İşte yapısı itibariyle irrasyonel olan sayılarımız da var. En belirgin olanı pi sayısı, işte e sayısı vardır vesaire. Bunun gibi kökten kurtulamayan, aslında pi ve e sayısı bu şekilde oluşmaz ama kök 5 sayısı mesela kökten kurtulamadığı için virgülden sonraki basamakları hiçbir zaman bitmez. İşte pi sayısı 3,14 diye başlar. Sonsuza kadar gider. Bununla ilgili size hatta bir video öneririm. Üst tarafa da linkini ya da açıklama kısmına linkini koyarım. Barış Özcan'ın pi sayısı ile ilgili bir videosu var. Virgülden sonraki 3,14 sayısının virgülden sonraki kısmı ile ilgili yaklaşık 9 milyar basamağı olmasına rağmen hala sonu gelmiyor. Sonsuza kadar basamaklar devam edip gidiyor. İşte bunlar irrasyonel sayı dediğimiz şeyler. İşte kök 5 için de bu aynı şey geçerli. Kök 2 için de geçerli. Kök 4 için değil. Çünkü kök 4 2 sayısına eşittir ve rasyoneldir. Ama mesela kök 7, mesela 2 kök 3, mesela kök 3 artı 5. Çok karıştı buralar ama anlıyorsunuzdur. Bu irrasyoneldir, bu irrasyoneldir, bu irrasyoneldir gibi. Şimdi buraya kadar ne söyledik? Sayılar ya irrasyoneldir ya da rasyoneldir. Yani tamamen arada bir duvar var. Ya duvarın bu tarafındasın ya da bu tarafındasın. İşte şöyle bir şekilde ifade etmiş olursak. Burası, bir de kümelerin gösterimini söyleyelim. Doğal sayılar natural N harfinden geliyor. Tam sayılar Almancadaki Zahlen'den geliyordu. Z harfiyle ifade ediliyor. Rasyonel sayılar Q harfiyle gösteriliyor. Şu an onu bilemedim. İrrasyonel sayılar da I harfiyle, yani irrasyonel İngilizce'deki karşılığı olan I harfiyle gösteriliyor. Buraya kadar tamamız. Şimdi ben şöyle bir ayrım yaptım.
Buraya dedim ki şu taraf benim için rasyonel sayılar ifade etsin. Burası da irrasyonel sayılar ifade etsin. Rasyonel sayıların içerisinde hangi kümeler vardı? Tam sayılar vardı. Peki bunun içinde ne vardı? Doğal sayılar vardı. Yani aslında doğal sayılar dediğimizde de rasyonel diyoruz. Tam sayılar dediğimizde de rasyonel diyoruz. İrrasyonel demiyoruz. İşte şu rasyonel olanlar ile irrasyonel olanların birleşimini veren, yani şu büyük kümeyi, hatta şunları şöyle yapalım. Şu irrasyonel sayılar ifade etsin. Şu da rasyonel sayılar. İşte bu büyük kümemizin adı ne oluyor? Reel sayılar. İşte bu reel sayılar buradan geliyor. Şimdi buraya kadar tekrar bir özetleyeyim. Bir sayı doğrusu çizdim. Eksi sonsuzdan artı sonsuza kadar giden bir sayı doğrusu. Şimdi hatırlayın, doğal sayılara başladığımızda 0, 1, 2 diye ilerletmiştik. Tam sayılar dediğimizde buna negatif sayıları eklemiştik. Rasyonel sayılar dediğimizde araya kesirli sayıları eklemiştik. Şimdi reel sayılar dediğimizde araya ne eklenmesi gerekiyor? Araya irrasyonel sayıların eklenmesi gerekiyor. İşte mesela 3,14, 2, 3, 4 şurası. 3 ve 4 arasında sonsuz tane sayı var dedik. Ama bu sonsuz tane sayı içerisinde rasyonel sayılar kümesinden bahsediyorum. Sonsuz tane sayı içerisinde pi denen sayı bulunmuyordu rasyonel sayılarda. Bu tablo rasyonel sayılarda olsaydı pi sayısı eksik kalacaktı. Atıyorum kök 10 sayısı eksik kalacaktı. Neden? Kök 10 3 ile 4 arasında olan bir sayıdır. İşte kök 11 eksik kalacaktı. Kök 13 eksik kalacaktı. Kök 12 eksik kalacaktı vesaire. İşte irrasyonel sayılar kümesiyle beraber bu sayılar da bu aralığa eklendiği için 3 ve 4 arasını özellikle örnek veriyorum. İşte bize hangi sayı kümesi oluşuyor? Reel sayılar kümesi oluşuyor. Reel sayılar hangi eksiği tamamlıyor? İrrasyonel olmayan sayıların eksiğini kendi içerisinde barındırarak bütün sayıları veriyor. Tabi burada hala bulunmayan bazı sayılar var. Sayı kümeleri var. Onlara yine değinmiyorum. İleride göreceksiniz. Ama bu şekilde bilin. Son kümemiz şu an için 8. sınıftaki konularımız için reel sayılardır. Umarım anlamışsınızdır. Bütün kümeler genişlerken içerisine bir şeyler barındırıyor. Reel sayılar aslında rasyonel sayılardan reel sayılara gelmek gerekiyor. Reel sayılar genişlerken rasyonel sayılardan farkı ne oluyor? İrrasyonel sayılar oluyor. Umarım anlamışsınızdır. Şimdi bunlarla ilgili bizim kümeleri de temel seviyede bilmemiz gerekiyor. Temel seviyede kümeler derken sadece birleşim, kesişim, alt küme mantığını bilmemiz gerekiyor. Neden? Çünkü sorularda karşınıza çıkacak. İşte doğal sayılar, birleşim, tam sayılar diyecek. Yani doğal sayılarla tam sayıları birleştirdiğinizde hangi kümeyi bulursunuz diye sorular karşınıza gelebilir. İşte bunun için önce birleşimi anlatacağım. Birleşim küme mantığında en basit şekilde şu şekilde anlatılabilir. A kümesi 1, 2, 5 elemanlar olsun. B kümesinin de 1, 2, 5, hatta 3, 4, 5 olsun. Şimdi A kümesini çiziyorum. İçerisinde ne var? 1 var, 2 var, 5 var. Şöyle noktayla gösterelim.
Şimdi 1, 2, 5 tamamıyla 1, 2, 5. B kümesinde içerisinde bulunuyor mu? O halde ben buraya daha büyük bir B kümesi çizdiğimde 1, 2, şuraya 3'ü, şuraya 4'ü eklediğim zaman B kümesini elde ediyor muyum? Şimdi ben size soruyorum. Birleşim A birleşim B kümesi hangi elemanlardan oluşacak? 1, 2, 3, 4, 5. Yani aslında bu hangi kümeydi? B kümesiydi. Birleşimde bizi eğer biri diğerinin tamamıyla içerisindeyse büyük olana götürür. Kümelerde, sayı kümelerinde doğal sayılarda doğal sayılar şöyle tam sayılar, rasyonel sayılar, hatta reel sayılar. Bunlar aşağı doğru genişlerken tamamıyla bir sonraki kümenin içerisinde bulunuyor mu? Yani doğal sayıların tamamı tam sayılarda da bulunuyor mu? Evet. Tam sayıların tamamı rasyonel sayılarda da bulunuyor mu? Yine evet. Rasyonel sayıların tamamı reel sayıların içerisinde bulunuyor mu? Evet. Aynı şekilde irrasyonel sayılar ve reel sayılarda örnek verebiliriz. Olayımız budur. Birleşim dediğimizde biri diğerinin içerisinde yer alıyorsa bu konu özelinden bahsediyorum. Birleşim dediğinde büyük olan kümeyi alıyorum. İşte tam sayılar ile doğal sayılar birleşim kümesine alındığı zaman bize büyük olan kümeyi verecektir. Bir örnek daha veriyorum. Doğal sayılar, birleşim, reel sayılar. Hangisi olacak? Tabii ki reel sayılar olacak. Bir örnek daha veriyorum. Doğal sayılar, birleşim, irrasyonel sayılar. Doğal sayılarla irrasyonel sayıları birleştirdiğimde hangi kümeyi elde ederim? İkisinde de ortak olan sayı var mıydı öyle bir sayı? Yoktu. Boş küme. Öyle bir sayımız bulunmadığı için boş küme diyoruz. İşte bunlara dikkat etmek gerekiyor. İrrasyonel sayılar, birleşim, reel sayılar. İrrasyonel, reel. İrrasyonel reelin içerisinde tamamen bulunuyor mu? Evet. O halde ne diyeceğiz? Birleşimde büyük olana götürüyor. Umarım anlamışsınızdır. Büyük kümeye götürecek bizi. Tabi tekrar ediyorum. Bu sayı kümeleri özelindeki ipucumuzdur. Büyük olan kümeye götürür. Kesişim dediğimiz zaman küçük olana götürecek. Bu ikisi tamamen birbirleriyle ilintili birleşim, kesişim. Peki kesişimi mantık olarak anlatalım. A kesişim B dediğim zaman, yani hem A'da hem B'de bulunan dediğim zaman 1, 2 ve 5'i almamız gerekiyor. Bu durumda ne olacak bizim kümemiz? 1, 2, 5'i veren hangisiydi? A kümesiydi. İşte birleşimde büyük olana, kesişimde küçük olan kümeye götürür. Çünkü her ikisinde de ortak olan sayılar 1, 2 ve 5. Atıyorum 3'ü saysam 3 ikisinde de bulunuyor mu? 3 bu A ve B kümelerinde. A kümesinde bulunmuyor. B kümesinde bulunuyor ama A kümesinde bulunmuyor. Bu durumda kesişim sadece birbirinin alt kümesi olan kümelerde küçük olan kümeye götürür. Peki alt küme dediğimiz şey nedir? Alt küme işte burada söylemiştik mesela doğal sayılar, tam sayılar, rasyonel, reel sayılar.
Genişledikçe, yani kümenin tamamını kendi içinde barındırdıkça bu kümeler bir sonraki kümelerin alt kümesi oluyor. İşte burada az önce söyledik farkında olmadan. A alt kümesidir B'nin diye ifade ediyoruz. A alt kümesidir B'nin. Bir küme, yani aslında buradaki kümeler, sayı kümelerindeki temel mantığımız birbirlerinin alt kümesi olmasıydı. Bir küme diğer kümenin alt kümesi ise birleşimi büyük olan kümeyi verir, kesişimi küçük olan kümeyi verir. Devam ediyorum. Buradan söyleyeceğim başka bir şey var mı? Örneklere devam edeceğiz ama birkaç tane daha örnek yapalım buraya. İşte ne diyelim? Reel sayılar ile birleşim irrasyonel sayılar. Doğal sayılar ile birleşim tam sayılar. Reel sayılar ile birleşim doğal sayılar. Bunlar sonuçları. Hatta kesişimi de yazalım. Tam sayılar, kesişim, rasyonel sayılar. Rasyonel sayılar, kesişim, irrasyonel sayılar. Rasyonel sayılar, birleşim, irrasyonel sayılar. Şimdi ne demiştik? İrrasyonel sayılar, reel sayıların alt kümesi midir? Evet. O halde birleşim bizi büyük olan kümeye götürür. Kimdir büyük olan? Reel. Doğal sayılar tam sayılar ile birleşime girdiği zaman birleşimde biri diğerinin alt kümesi olduğu için bizi büyük olan kümeye götürür. Reel sayılar doğal sayılar doğrudan büyük olana götürür birleşim olduğu için. Kesişimle tam sayılar rasyonel sayılar. Kesişimde nereye götürdü bizi? Küçük olan kümeye götürürdü. Zaten tam sayılar bütün elemanlarıyla rasyonel sayıların içerisinde bulunduğu için, alt kümesi olduğu için kesişimde bizi küçük olan kümeye götürür. Rasyonel kesişim irrasyonel. Yani hem rasyonel olan hem irrasyonel olan sayılar. Hangileri? Yok öyle sayılar. Boş küme. Herhangi bir eleman yok. Hem rasyonelde hem irrasyonelde bulunmaz demiştik. Ne demiştik? Aralarında bir duvar var. Bir sayı hem burada hem burada bulunamaz. Ya rasyonelsindir ya da irrasyonelsindir. Burada rasyonel, birleşim, irrasyonel. Peki birleşimde neyi verecek bize? Reel sayılar verecek. Zaten hatırlayın, bu ikisini birleştirdiğimiz zaman bize hangi büyük kümeyi veriyordu? Reel sayılar kümesini veriyordu. Umarım anlamışsınızdır. Örneklerimiz var. Hemen örneklerimize bakalım. Diyor ki irrasyonel sayılar ile rasyonel sayıların birleşimi reel sayılar verir. Doğru. Ne demiştik? Rasyonel, irrasyonel iki ayrı küme bir araya getirirsek ne olur? Büyük bir reel sayılar kümesi oluşturur. Kesişimleri boş kümedir. Bu da doğru. Çünkü herhangi bir ortak elemanları olmadığı anlamına gelir. Yani öyle bir küme elemanı yok. Boş küme. Tam sayılar birleşim, rasyonel sayılar birleşimde biri diğerinin alt kümesi ise büyük olanı verir. Vermiş. Tam sayılar kesişim, rasyonel sayılar kesişimde biri diğerinin alt kümesi ise bize küçük olan kümeyi verir. Z'yi vermesi gerekirken.
Q vermiş. Yanlış. Devam ediyorum. Yukarıdaki sayılardan kaç tanesi irrasyonel sayıdır? Şimdi tekrar irrasyonel sayı mantığına döndük. Burası kümeler mantığıydı. Anlamışsınızdır umarım. Buradan devam ediyorum şimdi. Yukarıdaki sayılardan kaç tanesi irrasyonel sayıdır? İrrasyonel sayı dediğimizde aklımıza ne geliyordu? A bölü B şeklinde ifade edilemeyen. Arka kısımda o kadar çok bahsettik ama burayı bahsetmedik. A bölü B şeklinde ifade edilemezler İrrasyonel sayılar. Çünkü sonu gelmeyen, virgülden sonra sonu olmadığı için bu sayıları A bölü B şeklinde ifade edemiyoruz. Peki kalıplaşmış bazı sayılarımız vardı. Pi sayısı, E sayısı gibi. Bunlar da irrasyonel sayıydı. Ve kökten kurtulamayan sayılar. İşte mesela neydi? Kök 5. İşte mesela neydi? Kök 7 bölü 7. Bunlar nedir? Kökten kurtulamadığı için irrasyonel sayılar sınıfındaydı. Hemen yuvarlak içine alalım o halde. Kaç tanesi irrasyoneldir? Pi sayısı yapısı itibariyle irrasyoneldir. Kök 3 önünde eksi var. Önemli değil. İrrasyoneldir. Eksi 3 bölü 10 rasyonel sayıdır. 1 bölü 3 rasyonel sayıdır. Eksi kök 9 irrasyonel. Ha, düşüneceğiz. Ne diyeceğiz? Kök 9. Kök 9 nasıl kök dışına çıkar? 3 diye çıkar. Önünde ne var? Eksi var. Eksi 3 tam sayı mı? Evet. O halde bu rasyonel sayılar. Yani irrasyonel değildir. Rasyoneldir. Burada da köklü ifade var. Nasıl olacak peki? Hemen işlemi devam ettiriyorum. 2 bölü 3 reel çıktı. Yani pardon, rasyonel çıktı. İrrasyonel değildir. 0 tam binde 25. Doğrudan rasyonel sayıdır. Eksi 13 tam sayı rasyonel sayı sınıfındadır. Kök 3 artı 2. İşte burada duruyorum. Kök 3 var artı 2 var. Bu işlemin sonucu nereye götürür bizi? Diyelim ki hesap makinesinde kök 3'ü hesapladık. Virgülden sonra sonsuza kadar uzuyor. Hesap makinesinde 10-11 basamak olduğu için daha fazla ileri gidemiyor ama sonsuza kadar gidiyor. İşte kök 3 sayısı kaçla kaç arasında? Kök 1 ile kök 4 arasında değil mi? Yani 1 ile 2 arasında. Atıyorum. Tamamen sallıyorum şu an. 1,2, 3, 2, 2, 4, 7, 5, 1, 6 diye gidiyor sonsuza kadar. Ben buna 2 ekliyorum. Bir 2 ekleyelim bakalım. Ne oldu? 3,2, 2, 4, 7, 5, 1, 6 sonsuza kadar yine gidiyor. Değişen bir şey oldu mu? Olmadı. Burası yine virgülden sonra sonsuza kadar devam ediyor mu? Ediyor. O halde köklü bir sayının tam sayıyla ya da rasyonel bir sayıyla toplanması onun kökten kurtulamamasına yardımcı olamaz. Umarım anlatabilmişimdir. Cümle biraz karışık oldu. Ama şunu tekrar söyleyeyim. İrrasyonel bir sayıyı tam sayıyla, rasyonel sayıyla toplamak onun irrasyonelliğini değiştirmez. Bu da irrasyonel sayıdır. Bu durumda şuna da pardon şunu yuvarlak içine alacaktım. 1, 2, 3 tanesi irrasyonel sayıdır. Umarım anlamışsınızdır. Karekök 24 irrasyonel sayısı aşağıdakilerden hangisiyle çarpılırsa sonuç rasyonel olur?
Güzel. Kök 24 çarpalım. 24 çarpı 2 kök 48. Ne demiştik bunu kök sayılarla çarpma işleminde anlatmıştım. Çok uzuyordu. Bu yüzden şunun en pratik halini bulalım. Kök 24. Yani şu şekilde de yazabiliriz ama çok uzun sürer. 6 çarpı 4'tür. Bu 6 içeride kalır. 2 çıkar. 2 tane kök 6. Peki ne demiştik? Şu kökten kurtarabilmek için şuradaki ifadenin aynısından eşitinden bulmamız gerekiyor. Zıt işaretli olsa da olur. Sorun değil. O halde bizim aradığımız sayı nedir? Karekök 6'dır. Çarpalım. 2 tane kök 6 çarpı kök 6 ne olacak? 2 tane kök 6'nın karesi olacak. Kare kare kökü yiyecek. 2 tane 6 12. Rasyonel mi? Evet. O halde sıkıntı yok. Devam ediyorum. Kök 60 sayısını aşağıdakilerden hangisiyle bölersek sonuç tam sayı olur. Çarpmada olduğu gibi bölmede de aynı mantık var. Ne yapıyorum? Kök 60 sayısını düşünüyorum. 6 çarpı 10. Normalde direkt söyleyebilirim 4 çarpı 15 ama aklınıza gelmeyebilir. 6 çarpı 10. Çıkan var mı? Yok. Biraz daha genişletelim. 3 çarpı 2 çarpı 2 çarpı 5. Ha, şu 2 çarpı 2 yani 4. 2 olarak çıkar mı? Çıkar. 2 tane kök 15 olur mu bu? Aradığımız şey neymiş? Kök 15. Deneyelim. 2 tane kök 15 bölü kök 15. Bunlara bay bay. Ne kaldı? 2 kaldı. Tam sayı mı? Rasyonel sayı mı? Evet, irrasyonel değil artık. Bu şekilde yapabilirsiniz ya da kök 60'ı direkt kök 15'e bölersiniz. Bu da kök 4 yapar. Bu da 2 yapar. Aynı şeye götürür bizi.